Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a hoş geldiniz diyor, sevgilerini iletiyor.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahibe'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da
Evet, Süphan'ın ailesini sahneye bekliyoruz. Süphan bizlerle beraber, Süphan'ın annesini sahneye alabiliriz efendim. Bayraklarımız havada. Bugünün coşkusunu kentin dört bir yanına duyuralım başkentliler. Kendinizi kocaman alkışlayabilir misiniz lütfen? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın coşkusunu doyasıya yaşamaya devam ediyoruz efendim. Bugün çok kıymetli konuklarımızla bizlerle sahne gösterileriyle buluşuyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, sevgili çocuklar ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Hollanda Büyükelçimiz Sayın Joep Wijnands'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Nasılsınız? Okay. Sevgili çocuklar, 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Şimdi Sema Çiftçi Çocuk Tiyatrosu Hollanda Sam ile Julia oyunu ile sahnede. Sayın Mansur Başkan'a çok çok teşekkürler.
Sayın Büyükelçimize çok teşekkür ediyoruz efendim. Biraz sonra güzel bir oyunla buluşacağız. Ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere sevgili çocuklar, sizlere başarılı, mutlu ve umut dolu bir gelecek sunmak en büyük sorumluluklarımızdandır diyen Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet, merhaba. Hoş geldiniz. Evet. Biliyorsunuz bütün dünyada çocuklara bayram armağan eden bir tek kişi var. O da Mustafa Kemal Atatürk. Neden böyle yaptığını düşünürsek, biliyor ki bütün toplumların ve özellikle bizim ülkemizin geleceği, ümidi işte bu çocuklar ve gençlerdir. Onun için Cumhuriyeti de emanet ederken Türk gençliğine emanet etmiş, sizlere, bu çocuklara güvenerek etmiştir. İnşallah bizler de bu güveni boşa çıkartmadan Cumhuriyeti bütün değerleriyle koruyup kollayıp ülkemizi de gelişmiş ülkelerin en ön sıralarında olması için hep beraber çalışacağız. Özellikle bu çocuklara çok güveniyoruz. Çünkü onlar yetiştirme tarzı ve bugünkü gelişmiş en azından tabletten tutun, cep telefonundan tutun, uygulamalara baktığınız zaman bütün dünyayı çok daha güzel bir başkasının desteğine ihtiyaç duymadan görebiliyorlar, tanıyabiliyorlar. Dolayısıyla bütün dünyadaki ileri uygulamaların hepsini şimdiden öğrenerek büyüyorlar. Bizden çok çok daha ileriyi görerek inşallah ülkemizi ileri seviyeye bu gençler, bu çocuklar kurtaracak. Evet, bugünkü bayramımız kutlu olsun. 23 Nisan Egemenlik Bayramımız da kutlu olsun. Bu arada şunu söylemeden geçemeyeceğim. Evet, egemenlik milletindir. Milletin egemenliğine millet kendisi de sahip çıkacaktır. Milletin kullandığı egemenliğe yapılan müdahalelerin hepsini de inşallah boşa çıkaracaktır diyor. Tekrar bayramınızı kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ve tabii Gölbaşı Belediye Başkanımız Sayın Yakup Odabaşı da bizlerle sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyor. Bayramımızın coşkusuyla başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan
Hollanda Büyükelçimiz Sayın Joep Wijnands, Gölbaşı Belediye Başkanımız Sayın Yakup Odabaşı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, çocuklarımızın bu güzel gününü, bayramını kutluyorlar. Cumhuriyet'in başkenti Ankara'da 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın coşkusunu doyasıya yaşayacağız. Şöyle müziğin sesini biraz daha yükseltelim.
Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a,